Kan Çiçekleri yeni bölümde neler olacak? Analizimize geçmeden önce kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni bölümde Baran ve Dilan aşkı her geçen gün daha da kenetlenmiş olacaktır. Azade bu iki aşkı ayırmak için elinden geleni yapar fakat Dilan ve Baran bir türlü boşanmak istemediğini söyleyemiyordur. Dilan ikisi için de en iyisinin ayrılmak olduğunu düşünse de bu Baran'ı çok üzer, Baran Kudret Bey sayesinde aşkına sahip çıkar. Önümüzdeki bölümlerde Baran çok yakında aşkını itiraf edecektir, Dilan buna karşın Baran'ın ona aşık olduğundan artık emin olacaktır fakat Baran'ın aşkı önündeki kan davası yüzünden başarısız olacaktır, bu davayla bazı gerçekler ortaya çıkacak. Dilan'ın ve Baran'ın formalite evlilikleri gerçeğe dönüşecek. Ayrıca Baran Dilan'ın başkasının kızı olduğunu öğrenince Dilan'dan özür diler ve birbiriyle uyumlu olur. Dilan ve Baran aşkı tüm güzelliğiyle göz büyüler. Sizce Dilan boşanmaktan vazgeçer mi yoksa tekrar Baran'a mı döner? Yorumlarınızı yorum kısmından yazabilirsiniz. Kan Çiçekleri analizi burada sona erdi. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hoşçakalın.